Meme kanseri hem ülkemizde hem gelişmiş ülkelerde kadınların en sık görülen ve en sık kanserden ölüm nedeni olan hastalıktır. Bu hastalık bu kadar sık görülmesine rağmen taramayla erken tanı şansı var ve %100'e yakın yaşam şansı ve memenin korunma şansı var. Ülkemizde yaptığımız çalışmalarda son 20 yıl içerisinde meme kanseri sıklığının iki katından daha fazla arttığını gözlemledik. Bu artışta nüfusun yaşlanması, yaşam tarzının değişmesi ve kanser risk faktörlerinin artması en önemli nedenler olmaktadır. Ülkemizde de bu konuda meme kanserinin sıklığı, erken tanısı, taraması ve değişik tedavileri konusunda çok sayıda çalışmalar gerçekleştirdik. İstanbul Tıp Fakültesi Meme Polikliniği ve Ünitesi Türkiye'de ilk olarak kurulan 1986 yılında kurduğumuz bir poliklinik, spesifik poliklinik ve 1987'de kurduğumuz servisimiz, meme hastalıkları servisimiz ve 1989'da kurduğumuz İstanbul Meme Derneği Türkiye'nin ilkleri arasında yer almaktadır. Bu kuruluşlar içerisinde yaptığımız son derece olumlu ve etkin çalışmalar da var. 2001 yılında kurduğumuz, kurucusu olduğumuz Türkiye Meme Hastalıkları Federasyonu'nun çok merkezli bir çalışması, UMF 0701 dediğimiz çalışmayı geçen Aralık ayında San Antonio Meme Kanseri Sempozyumunda sözlü olarak sunma şansı bulduk. Bu Türkiye'den 36.sı yapılan bu sempozyumda sözlü olarak sunulan ilk çalışmaydı. Bu çalışmanın adı metastatik meme kanserli kadınlarda, yani tanı sırasında metastatik meme kanseri olan, yani tanı koyduğumuz zaman kemikte ya da başka bir organda metastazı olan meme kanseri hastaların cerrahi tedavisinde yaşam şansının, yaşam süresinin uzayıp uzamadığını ortaya koymaktı. Bu amaçla 285 kadın tanı konulduktan sonra önce cerrahi tedavi alan ve kemoterapi uygulanan ya da önce kemoterapi uygulanıp kemoterapi ya da hormonoterapi ile tedavisi devam edenler diye iki gruba ayrıldı. Bu gruplar arasında toplam 3 yıla yakın takip süresi içerisinde sağ kalım şansı araştırıldı ve bu çalışmada Sadece kemik metastazı, soliter kemik metastazı olan ve meme kanseri metastazı gelişmiş meme kanseri kadınlarda önce cerrahi tedavi yapmanın yaşam süresini uzattığını göstermiş olduk. Devam eden bu çalışmada daha uzun dönemli sonuçlara ihtiyacımız var ve bundan sonraki dönemde 5 yıllık çalışma sonuçlarıyla dünyada ilk olarak yapılan bu prospektif klinik randomize çalışmanın sonuçlarını da sunma şansını bulacağız.